Evet. Hani Hoca'ya rahmetullah ördekler yüzüyor da şeyde, gölde. Elinde de ekmek var, yavan. Kendini teselli ediyor. Suya batırıyor, yiyor. Hoca ne yapıyorsun diyorlar. Ördek çorbası içiyorum diyor. Ördekler var içinde. Ya ördek çorbası olur mu hoca böyle? Vallahi ben icat ettim ama ben de beğenmedim demiş. He. Hoca rahmetullahi aleyh. Rüyamda gördüm de bana şikayet etti. Bütün insanları. Benim hakkımda öyle şeyler uyduruyorlar ki kerek kerek dedi. Vallahi haberim yok bunlardan dedi bana. <laughs> Hesap sormadık da. Sonra bana bir fıkra anlattı. Güle güle uyandım. Allah sizden anlasın hiçbir şey kalmadı. Şimdi bilseydim nasıl anlatmazdım ki size. Tam ağzından dinledim. Ya.